Mehmet Akif koş, çarkı çevir, koş. Çevir çarkı. Hızlı. Dikkat et, uzadı. Dikkat et, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş, seni içine çekecek Mehmet Akif. Heh. Dikkat et. Bir kara delik oluştu, Mehmet Akif'i içine çekecek. Yavaş. <gasps> Of, Mehmet Akif içine zıplıyor. Mehmet Akif uzaklaş, yoksa seni yutacak. Uzaklaş.
Kar delik değil ki.
Seni yutmasını istemiyorsan uzaklaş oradan.
Bak bu ne? Bu kar delik değil ki.
Durdu. Bir daha çeviriyor. Yine uzuyor Mehmet Akif. Yine uzuyor. Çabuk. Kaç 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 kaç. Şimdi koş, içine zıpla. Ay! Neredeyse içine giriyordu Mehmet Akif. <laughs> Neredeyse içine giriyordu. Çevir bakayım. Sanki sana değecekmiş gibi Mehmet Akif. Dikkat et. Elini bir kaparsa var ya, içine çeker.
Bu ne ki?
İçine çekecek Mehmet Akif'e.
Heykel bu.
Ne peki? Nasıl bilmiyorum. Bir daha çevir bakayım.
Şu an böyle dümdüz.
Evet. Şimdi hareket etmeye başladı. Yine seni yutacakmış gibi duruyor Mehmet Akif. Yutacak seni. Dikkat et. İçine mi koşacaksın yine? Koş bakayım. Başla. Gitti Mehmet Akif, gitti. <laughs> Bir türlü giremedin içine. Bir türlü Mehmet Akif'i yutamadı. Bir türlü yutamadı seni Mehmet Akif.
Bak elimi içine sokabiliyorum.
Gel biraz da başka oyuncaklarla oyna hadi. Evet, çamurun içine basa basa git bakayım. Bu ne Mehmet Akif? Ne yapacaksın şimdi?
Ben hiç bilmiyorum.
Hadi bakayım çık. Enes nerede?
Bilmiyorum.
Tırmandın yine yükseklere. Oradan mı zıplayacaksın?
Hayır.
Aman dikkat et Mehmet Akif. Yüksek orası.
Hala bu arada kar delik.
Devam ediyor kara delik dönmeye. Hadi bakayım zıpla. Dikkat et, düşeceksin. <laughs> Bravo. Görev başarıyla tamamlandı. Hadi gel şimdi öbür taraflara gidelim.
Ben şu şey.
Yine bir yerlere tırmanıyor Mehmet Akif. Oradan mı zıplayacağım bu sefer?
Yapamayacağım.
Şu halatın üzerinden geçeceksin. Geç bakayım.
Daha bir sürü yer var.
O kolay ki Mehmet Akif. Oradan ben de geçerim.
Nasıl kolay?
Kolay işte bak, kalın çünkü. İnce değil ki.
Elimi bırakayım.
Hızlı git bakayım. Ama <laughs> neredeyse düşüyordun.
Oy. Şimdi bakın. Aa!
Enes'in topu değil mi o?
Ne?
Burada ne işi var?
Ne?
Neyse hadi gel.
Ah. Ah.
Hadi bitir. Öbür oyuncaklara gidelim.
Ya burada bir sürü var. Hadi gidelim. Galiba iki kişilik bilmiyorum.
Hareket ettir bakayım.
Bu iki kişilik. Bu iki kişilik ya.
Gel öbür tarafa gidelim gel. Mehmet Akif.
Baba.
Koş gel buraya tırman hadi. Evet, Mehmet Akif çok iddialı bir şekilde koştu. Bakalım başarabilecek mi?
Aa,
Ne oldu? Kolay gözüküyordu.
buradan şöyle şu.
Kolay gözüküyor ama hiç de göründüğü gibi kolay değil. Bak şu en alçaktakine bas. En aşağı basamağa bas. Hadi ha gayret.
Ay buradan da olmuyor. Şurada atlayacağım ben.
Aa, Mehmet Akif hiç çıkamadı. Bu kadar. Ama çok kolay gözüküyordu Mehmet Akif. Bir dene bakayım hadi. Başaracaksın. Başaracaksın hadi. Neredesin?
Burada.
Ha, şimdi buradan dene bakayım. Tamam buradan kolay işte hadi.
Ben buradan çıkamayacağım.
Nasıl çıkamayacaksın ya? Sen nerelere tırmanmışsın Mehmet Akif? Buna mı tırmanamıyorsun?
Yani. Ama küp bunlar.
Yapabilirsin hadi.
Ben şunu bir tutayım.
Ha gayret.
Aa! Şimdi bunu yapacağım. Buradan şuraya. Buradan buraya.
<laughs> Oluyor işte bak.
Buradan buraya. Buradan buraya.
İşte başardı Mehmet Akif.
Ve çıktım.
Gördün mü?
Oh.
Bir de yapamam diyordun. Nasıl başardın?
Şimdi tepesine çıktım.
Dikkat et yuvarlanma da aşağı. Aşağı <laughs> yuvarlanma da.
Ay. Çıktım.
Bravo. Seni tebrik ediyorum Mehmet Akif. <laughs>